Bebeğinizin üşüyüp üşümediğini nereden anlarsınız? Elinizi ensesine koyarsınız, göğsüne koyarsınız. Eğer bu bölgeler sıcaksa bebeğiniz üşümüyordur. Bebeğinizin elleri ve ayakları soğuk olabilir, üşüyor diye düşünmeyin. Yeni doğan bebeklerde ellerden ve ayaklardan kılcal damarlar az geçtiği için bu bölgeler genelde soğuk olur. Daha garanti bir yöntem istiyorum ben diyorsanız o zaman ateş ölçerle ölçebilirsiniz. Eğer bebeğinizin o vücut sıcaklığı otuz altı otuz yedi derece ise bu gayet normaldir. Bazen otuz sekiz çıkabilir çok giydirdiğiniz zamanlarda. Bu gibi durumlarda bebeğinizi soğuyacaksınız, birazcık daha bekleyeceksiniz. Yani yaklaşık bir yarım saat. Eğer vücut sıcaklığı düşüyorsa normale demek ki çok giydirmişsiniz demektir. Peki oda sıcaklığı kaç derece olsun? Oda sıcaklığı gündüz maksimum yirmi dört derece, gece de yirmi iki derece olsun.